Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala resulüne Muhammedi ve ala alihi ve ecmaîn. Emma ba'd. Değerli kardeşlerim, Kur'an mealinden devam ediyoruz. Neml suresine geldik. Neml suresi Mekke'de inmiştir. 93 ayettir. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Tasin. Tilke bunlar ayatu ayetlerdir. El Kur'an, Kur'an'ın ve kitabın bir kitabın mubin apaçık. Hüden hidayet rehberi ve büşra ve müjdedir lil müminin müminlere. Ellezine o müminler yukimune dosdoğru kılarlar es-salate namazı ve yu'tune verirler ez-zekate zekatı ve hum onlar bil ahireti hum onlar ahirete de yuqinun kesin olarak iman ederler. İnne şüphesiz ellezine la yu'minune inanmayanların bil ahireti ahirete zeyyenna süslü göstermişizdir. Lehum kendilerine a'malehum yaptıklarını fehum onlar ya'mehun ilerisini görmezler. Ulaikellezine işte o bu kimselere lehum onlara vardır su'ul azabi azabın kötüsü ve hum bunlar fil ahireti ahirette humul aksarun en çok ziyana uğrayanlardır. Ve inneke şüphesiz ki sen letulakka erdiriliyorsun el Kur'ane bu Kur'an min ledun tarafından hakim hakim alim bir her şeyi bilen. Resulüm şüphesiz ki bu Kur'an sana hikmet sahibi ve her şeyi bilen Allah tarafından indirilmektedir. İz kâle, iz hani kâle demişti Musa aleyhisselam li ehli ailesine inni ben enestü gördüm nara bir ateş seatikum size getireceğim minha ondan bir haberin bir haber ev yahut atikum alıp getireceğim bir şihabin kabesin bir kor ateş leallekum tastalun umarım ki ısınırsınız. Felemme caeha oraya vardığında nudiye nida olundu en şöyle burike mübarek kılınmıştır. Men kimse finnari ateşin bulunduğu yerdeki ve men havlehe bunun çevresindekiler ve subhanallah Allah eksiklerden münezzehtir Rabbil alemin alemi Rabbi. Ya Musa ey Musa innehu bu enallah benim Allah el aziz mutlak galip el hakim hikmet sahibi. Ve elqi asak asanı bırak felemme ra'aha onu görünce tehtezzu debreniyor keenne gibi canun çevik bir yılan velle dönüp mudbiran kaçtı velem yuakib arkasına bakmadı. Ya Musa ey Musa la tekaf korkma inni benim la yekhafu korkmaz ledeyye huzurumda el murselun peygamberler. İlla ancak men zaleme zulmeden thümme sonra beddele çevirirse husnen iyiliğe bade sonra su'in yaptığı kötülüğü fe inni ben gafurur rahim merhamet sahibiyim bağışlayıcıyım. Ve edhil Ve edhil sok yedeke elini fi ceybike koynuna tehruc çıksın beydae bembeyaz min gayri su'in kusursuz fi tis'i ayetin 9 mucizeyle ila firavne Firavun'a git ve kavmih ve kavmine innehum onlar kânü idiler kavmen bir kavim fasikin yoldan çıkmış. Felemmâ câethum bu şekilde serilince ayatuna ayetlerimiz mubsiraten gözleri önüne kalu dediler hâze bu sihrun bir sihirdir mubin apaçık. Ve cehadu inkar ettiler biha onu ve vesteykanetha kanaat getirdi halde enfusuhum vicdanları zulmen zulüm ve uluvve kibirden ötürü. Fenzur bak keyfe nasıl kâne oldu akibeti el mufsidin o bozguncuların. Ve lekad andolsun ki ateyna verdik Davud'a Davud'a ve Süleyman'a ilme bir ilim. Ve kâlâ ikisi dediler elhamdülillahillezî o Allah'a hamdolsun ki faddalena bizi üstün kıldı ala kesirin birçoğundan min ibadil müminin mümin kullarından. Ve verise varis olup Süleyman Davud'a ve kâle dedi ya eyyuhan nas ey insanlar ullimna bize öğretildi mantıkat tayri kuş dili ve utine hem bize verildi min külli şeyin her şeyden. İnne şüphesiz hâze bu lehuvel fadlul mubin apaçık bir lütuf ve ihsandır. Ve huşra toplandı li Süleyman'a cunuduhu orduları minel cinni cin vel insi insan ve tayri kuşlardan fehum hepsi yuze'un onun tarafından yönetiliyordu. Hatta nihayet izâ etev vardıklarında ala vadi nemli karınca deresine galet dedi nemletun bir karınca ya eyyühen nemlu ey karıncalar udhulu girin mesakinekum yuvalarınıza. La yahtimennekum kırıp geçirmesin Süleyman ve cunuduhu ve onun ordusu ve hum la yeş'urun farkına varmadan. Fetebesseme dahiken Süleyman aleyhisselam gülümseyerek min kavliha bu sözüne ve kâle dedi ki Rabbi Rabbim evzi'ni beni nefsime hakim kıl ki en eşkura şükredeyim nimetike nimetine elleti en'amte ihsan buyurdun aleyye bana ve ale valideyye ve anne babama ve en a'mele iş yapayım salihan iyi terdahu razı olacaksın ve edhilni ve beni koy bi rahmetike rahmetinle fi ibadike salihin salih kulların arasına. Ve tefekkade tayra kuşları gözden geçirdi. Ve tefekkade gözden geçirdi. Et-tayra kuşları. Fekale şöyle dedi. Maliye niçin la era göremiyorum. El hüthüt hütüdü. Em yoksa kâne minel gaibin yoksa kayıplara mı karıştı?
La uazzibennehu mutlak ona azaba uğratacağım. Azaben bir azaba şediden şiddetli. Ev yahut la ezbahannehu boynunu keseceğim. Ev ya da leyetiyenni bana getirir bir sultanın mubin apaçık bir delil. Femekese Hüdhüd geldi. Gayra ba'idin çok geçmeden. Fekale dedi ehadtu öğrendim bima lem tuhit senin bilmediğin bihi bir şey ve ci'tüke sana getirdim min sebein sebeden binebein bir haber yakin önemli bir haber.